Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Test kitabı inceleme serimizde bugün Sonuç Yayınları'nın Tyt Coğrafya DM serisi, yani ders modülleriyle devam ediyoruz. Şimdi şöyle iki modüle ayırmışlar konuları. Şuradan konuları göstereyim size. Birinci modülde doğa ve insan, dünyanın şekli ve günlük hareketleri, zaman kavramı, harita, atmosfer ve iklim. Bu birinci modülde olan konular. İkinci modülde ise dünyanın tektonik yapısı ve oluşumu, su kaynakları, topraklar, yerleşme, nüfus, Türkiye'de nüfus, göç, bölge kavramı, ekonomik faaliyetler, uluslararası ulaşım hatları ve afetler olarak ayırmış. Bu da ikinci modüldü. Şimdi birinci modülü inceleyelim genel olarak. Şöyle göstereyim ilk başta size. Ben yeni başladım bunu kullanmaya. Şöyle çoğunluklu mesela soruları falan harita ağırlıklı olduğu için bence çok güzel. Şöyle gösteriyorum. Yeni başladığım için oraları çözdüm. Şimdi göstereyim size böyle. Şöyle bir konu anlatımı var ilk başta. Sonrasında pekiştirme için testler var. Şöyle konu ölçme testleri. Sonrasında çalışma testi var. Bu çalışma testini ben çok beğendim cidden. Kaliteli sorular var içinde. ÖSYM yani yeni nesil sorular var. Ve ÖSYM çıkmış sorular da var kitabın içinde. Şöyle göstereyim size. Çıkmış soruları da vermişler. Sonra burada yeni konuya geçiyor. Bunlar da böyle. Genel olarak dediğim gibi cidden konu anlatımı da güzel. Sorularını da ben çok beğendim. Şöyle konu ölçme testi. Her konudan sonra konu ölçme testi, çalışma testi ve ÖSYM yani yeni nesil sorular testi var. Genel olarak böyle. Bu kaç sayfa? İlk modülü şuradan bakalım. İlk modülü 152 sayfa. İkinci modülü ise daha kalın çünkü hani AYT konuları var genelde ikinci modülde. İkinci modülde 165 sayfa. Şöyle yapamadım. Ve ikinci modülde 165 sayfa. İkinci modülünü de genel olarak göstereyim size, aklınıza soru işareti kalmasın. Dediğim gibi sorular genelde böyle şekilli harita ağırlıklı, yani ÖSYM tarzı sorular var içerisinde. Ve hani çok temel bir kaynak. En baştan başlıyor. En baştan anlatmış her şeyi. Ya coğrafyası kötü olanlar ve temelden başlamak isteyenler için güzel bir kaynak bence. Bayağı iyi bir kaynak. Ve dediğim gibi çok temelden alan bir kaynak olduğu için herkese öneririm. Çünkü benim coğrafyam biraz kötü. Yani o yüzden en temelden almak istedim ben coğrafyayı. Coğrafyayı temelden almak isteyenler bu kitabı kesinlikle kullanabilir. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Yorumlarda hangi gelecek videoda hangi